M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle üçüncü sınıf Türkçe kitabı sayfa yetmiş dört, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir SONUÇ Yayınları üçüncü sınıf Türkçe kitabı Bir Sınıf Müzesi Kuralım Metni Etkinlik Cevapları sayfa yetmiş dörtten seksen bire kadar. üçüncü sınıf Türkçe kitabı Bir Sınıf Müzesi Kuralım Metni Etkinlik Cevapları. üçüncü sınıf Türkçe kitabı sayfa yetmiş dört, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir. birinci. Müzede neler bulunur? Bunların özellikleri nelerdir? Uzun cevap. Müze çeşitli sanat eserlerinin sergilendiği ve korunduğu kurumlardır. Müze çeşitleri bir. Etnografya ve folklor müzeleri. Folklor halkın sanatı ve gelenekleri ileri kültüre ait etnografik değerleri koleksiyonları içeren müzelerdir. İkinci. Doğa tarihi müzeleri. Doğada olan güzelliklere göre sınıflandırılan eski dönemlerden kalma fosiller, mineraller, taş ve benzeri eserler olan müzelerdir. Üçüncü. Bilim ve teknoloji müzeleri. Oyunla deneyler yaptırarak, sevimli kırılarak bilim ve onur ürünü teknolojileri her yaştan insanlara sergilenen müzelerdir. Dördüncü. Bölge müzeleri. Bölge taşra merkez müzeleri ya da kırsal bölgelerde eserler sergilenir. Beşinci. Sanat müzeleri. Başta görsel sanatlar olmak üzere her türlü sanat sergisinin gerçekleştiği müzelerdir. Altıncı. Modern sanat müzeleri. Yaşanılan dönem içerisinde üretilen eserlerin sergilendiği müzelerdir. Yedinci. Arkeoloji müzeleri. Arkeolojik yöntemlerle ortaya çıkarılan tarihi yapıtların sergilendiği müze türüdür. Sekizinci. Tarihi ve kültürel miras müzeleri. İnsan yapımı eserler, tablolar, çizimler, baskılar, mozaikler, heykeller, tarihi anıtlar ve binaların yanı sıra birçok arkeolojik alanların olduğu müzelerdir. İkinci sınıfta bir müze oluşturmak için neler yapabilirsiniz? Uzun cevap. Eğer tarihimiz ve kültürümüzü anlatan bir müze yaptırmak istiyorsak, ninelerimizin veya köy evlerimizden eserler, resimler ve eşyalar getirebiliriz. Bu konuda büyüklerimizden yardım isteyebiliriz. Onlarla ilgili kısa bilgi ile sergi müze oluşturabiliriz. Üçüncü sınıf Türkçe SONUÇ Yayınları Ders Kitabı sayfa yetmiş sekiz cevapları. Birinci etkinlik. Soru. Aşağıda metinde geçen bazı kelimelerin ve kelime gruplarının anlamları verilmiştir. Haydi anlamlarından hareketle kelimeleri örnekteki gibi bulmacaya yerleştirelim.
Cevap: birinci. Sanat ve bilimle ilgili değerleri eserleri ya da bu konuda değerleri olan nesnelerin korunup sergilendiği yer müze. İkinci. Emek harcanarak ortaya çıkarılmış ürün, eser. Üçüncü. Bütün bilim sanat dallarının tek tek ya da bir arada incelenen, içinde konuların alfabetik sıraya göre dizildiği eser ya da eserler. Ansiklopedi. Dördüncü. Bir yıldaki ayları, haftaları, günleri gösteren çizelge, takvim. Beşinci. Bir kimsenin yapması gereken iş, görev. Altıncı. Bir şeyin gerçekleştirilmesi için yapılması gerekenleri belirten tasarı, plan. Yedinci. Üzerine çeşitli ilan ve açıklamaların asıldığı duvara yapışık ya da ayaklı levha, pano. Ansiklopedi, müze, pano, görev, plan, eser, takvim. Üçüncü sınıf Türkçe SONUÇ Yayınları Ders Kitabı sayfa yetmiş dokuz cevapları. İkinci etkinlik soru. Resimlerden müzelerin konusu noktalı yerlere yazalım. Cevap: Birinci kıyafet, ikinci oyuncak, üçüncü sanat. Üçüncü etkinlik soru. Metnin konusunu yazalım. Cevap: Metnin konusu müzeler, sınıf müzesinde nasıl yapılacağıdır. Dördüncü etkinlik soru. Aşağıda bir sınıf müzesi kurmak için yapılması gerekenleri sırayla verilmiştir. Haydi eksik bırakılan yerleri metindeki sıraya göre tamamlayalım. Cevap: Birinci. Bir müzeye girmek. İkinci. Konu belirlemek. Üçüncü. Konuyla ilgili bilgi toplamak. Dördüncü. İş bölümü yapmak. Beşinci. Müzenin planını hazırlamak. Altıncı. Müzenin yerini belirlemek. Yedinci. Müzenin ilanlarını asmak. Sekizinci. Müzenin açılışını yapmak. Üçüncü sınıf Türkçe SONUÇ Yayınları Ders Kitabı sayfa seksen cevapları. Beşinci etkinlik soru. Metinle ilgili üç soruyu hazırlayalım. Bu soruları arkadaşlarınıza soralım. Cevap: birinci. Sınıf müzesi nasıl yapılır? İkinci. Sınıf müzesinde sergilenecek eserleri nereden getirebiliriz? Üçüncü. Sınıf müzesini kurmadan önce neleri ziyaret etmemiz gerekir? Altıncı etkinlik soru. Bir sınıf müzesi kuralım adlı metninizin bilgilendirici bir metindir. Bilgilendirici metinlerin yeni bir bilgiler öğreniriz. Bu bilgiler günlük hayatımızda kullanırız. Haydi bu metinden bize bilgi veren üç cümleyi yazalım. Cevap: Müzede yeni şeyler öğrenirken aynı zamanda geçmişe yolculuk yaparız. Burada çeşitli eserler korumaya alınır ve sergilenir. Müzenizde sergileyeceğiniz eserleri büyüklerinizden izin alarak evlerinize getirebilirsiniz.
Yedinci etkinlik soru. Güzel bir metin okuduk. Aşağıda metnin bölümlerine ne ad verildiğini inceleyelim. Cevap, cevap. Beraber inceleyiniz. üçüncü sınıf Türkçe SONUÇ Yayınları Ders Kitabı sayfa seksen bir cevapları. sekizinci etkinlik soru. Aşağıda verilen cümledeki yanlışları belirleyelim. Bu cümleleri doğru şeklinde yazalım. Babam bizi Ankara'daki müzelere götürecek. Yanlış olan kelime Ankara kelimesinin küçük harfle yazılmasıdır. Cevap: Babam bizi Ankara'daki müzelere götürecek. Yarın annem İstanbul'a gidecek. İstanbul kelimesi özel bir isim olduğu için küçük harfle yazılması yanlıştır. Cevap: Yarın annem İstanbul'a gidecek. Dayım askerliğini Adana'da yaptı. Cevap: Dayım askerliğini Adana'da yaptı. Dokuzuncu etkinlik. Soru. Aşağıdaki özdeyişi kelimeler arasında uygun boşluklar bırakarak düzgün bir şekilde yazalım. Cevap: Boş alana verilen özdeyişi kelimeleriyle el yazısıyla güzel bir şekilde yazınız. Gelecek derse hazırlık. Soru. Ailenizde ya da çevrenizde yetişkinlerden çocukluk çağlarında oynadıkları oyunu öğreniniz. Uzun cevap. Büyüklerimizin çocukluk çağlarında oynadıkları oyunlardan bir tanesi dokuz taş oyunudur. Ebe olan grup dokuz taşı üst üste düzgün bir şekilde sıralayıp on adım geriye gider. Geriye gidilen yere bir çizik çeker ve her iki gruptan çizginin olduğu yere gelir. Ebe grubundaki kişiler topu sırasıyla taşların üstüne atarak yıkmaya çalışırlar. Ebe olan grubun üç üyesi bu taşların yıkılmasıyla sıra diğer gruba geçer. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.